Kıymetli gençler merhaba. Kare Test 1 ile kazanım bakış testlerine devam ediyoruz. Hemen birinci soruya dalıyorum. ABC'de bir kare, eşkenar üçgen var. X açısının ölçüsü nedir demiş. Eğer üçgen eşkenarsa bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani AB, AE ve BE birbirine eşit. AB karenin de bir kenarı. O zaman karenin şu kenarı da bunlar eşit olacak. O zaman çok tatlı bir üçgen yakaladım şurada. Nerede? EBC üçgeninde. Ne burası? İkizkenar üçgen. Çok iyi. O zaman eğer C açısına, daha doğrusu C köşesinde bulunan açıyı x dediyse şu açıya da x demem gerekir. Peki sonra ne yapacağız? Karenin bir kenar, bir açı ölçüsünü biliyoruz 90. Eşkenar üçgenin de bir açı ölçüsünü biliyoruz 60. Yani B köşesindeki açının toplamda kaç olduğunu söylüyorum 150. O zaman 2x ile beraber 180'e tamamlayacağım. Yani 2x 180 eksi 150 kaç kalacak? 30. Haliyle x'e de kaç diyeceğim? 15. Tatlı bir soruydu. Bay bay diyorum ona. ABC'de bir kare, iki tane eşitlik var ama çok alakasız yerlerde. FECX açısının ölçüsü nedir diyor. Neler yapabiliriz bir bakalım. Karede köşegenler birbirini dik ortalıyordu ve bu parçaların her biri birbirine eşit oluyordu. Yani DE, EB, AE ve EC birbirine eşit. Haliyle şurada bir ikizkenar üçgen yakaladım. Nerede? Şu DEF üçgeninin ikizkenar olduğunu yakaladım. Peki karede köşegenler aynı zamanda açıortay mı? Evet. Yani burası 45 derece mi? Evet. O zaman 45 derece ise bu ikizkenar üçgenin taban açılarına AA diyecek olursam 2A artı 45'e kaç diyeceğim? 180. 2A'ya da kaç diyeceğim? 135. O zaman A'yı buradan 67,5 bulurum. 135 bölü 2. Peki E köşesinde oluşacak dikdörtgen, köşegenlerde dolayısıyla oluşacak açıların 90'ar derece olduğunu söylemiştik. Yani şu açının ölçüsü 90. Bir başka deyişle A artı X 90 demeye getiriyorum. Yani X açısının ölçüsü de 90 eksi A. 90 eksi 67,5. O zaman 22,5 der. Onu da paket yaparım. 3'e geliyorum. Bir kare vermiş bana. İki tane kenar uzunluğu var. 1, 1 diye. X nedir diyor. Karenin kenar uzunluğunun 2 olduğunu görüyor muyuz? Evet. Dik mi burası? Evet. O zaman çok tatlı bir üçgen elde ettik. Nerede? Aha da şurada. Bu üçgenin tatlılığı ne? A2A, yani daha doğrusu dik kenar uzunlukları 1'i 2. O zaman hipotenüs uzunluğuna ne diyeceğiz? Pisagor yazmamıza gerek bile yok. A2A, A kök 5'ten kök 5 deyip paket yapacağız. Geldim 4'e. Bir adet kare vermiş bana. Doğrusal diyor. Diklik var 33 kök 3. X'i sormuş. Peki başlayalım. Şu açının ölçüsü 60. Haliyle burası 30. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3. 90 karşısına kaç diyeceğim? 6.
Karenin bir kenarı 6 ise burası da 6. AB. Şu açının ölçüsü de 60. 90. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3. Haliyle 90'ın karşısı 2 kök 3'ün 2 katı yani 4 kök 3. Yani AE uzunluğu bir başka deyişle 3 artı x 4 kök 3. O zaman x nedir? 4 kök 3 eksi 3. Var mı öyle bir şıkkım? Evet. A'da varmış. Güzel. Burayı tamamladık. Geldim. Sayfa, bir sonraki sayfa soru 5. Dikdörtgen biçimdeki kartonu köşegeni boyunca kesip elde edilen eş parçaları karenin kenarları üzerine gelecek biçimde yerleştirmişim. Görüntü bu şekilde diyor. 68 derecelik bir açı var. X açısı nedir diyor. Hay hay. Şimdi burası 68 ise öncelikli olarak şunu paket yapacağım. Şu açının ölçüsünü bulabilirim diye ümit ediyorum. Diyorum ki bunun ölçüsü 68 90 var. O zaman burası 90 eksi 68 yani 22 derece. 1. Hatta şunun da 90 olduğunu biliyoruz. 2. Sonra şimdi az önce dikdörtgeni iki eş parçaya bölmüştüm. Yani şu şuna eşit. Yani bir başka deyişle şu şuna eşit. O zaman hipotenüs uzunlukları AC, şu da şuna eşit. O zaman bu iki üçgen birbiriyle eş. Bunu görmüşsündür ümit ediyorum. Yani şununla şunu. Bu iki üçgen birbirine eş. Okey. Bu iki üçgen birbirine eş ise o zaman şu kırmızı iki tık tık yani PM uzunluğunun karşısında x açısı varsa şuraya da x demem gerekecek. Üçgenler eş ise açıları da güzel bir şekilde yerleştirdim. Sonra cazıma şu açının ölçüsüne de A diyorum. O zaman şu iki açının ölçüsünün toplamının 90 olduğu bizde mevcut. Kimle kim? A artı x eşittir 90. Fakat ben onu orada değil de şurada değerlendireceğim. Nerede? Aha da şurada. Bakın şurası da 90. Niye hoca? Çünkü orada A artı x tatı çocuk. Oo çok iyi. Neresi çok iyi? Demek ki şu üçgen hem dik hem ikizkenar. Yani ikizkenar dik üçgen. O zaman taban açıları kaçar derece? 45 45. Şurayı da temizleyeyim. Bitirdik mi soruyu? Evet. O zaman diyorum ki şu üçgende ne yazacağım? Üçgenin iç açılar toplamı. Bakınız 45 22 yani 67 var orada. 90 derece var. Demek ki x açısının ölçüsü de 90 eksi 67 olmalıdır. Yani 23. Güzel bir benzerlik hatırlattı bize. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi bir adet karem var, bir adet de deltoidim var. Bu güzel. Şunu seviyoruz. 2'ye 2 demiş. KN 12 kök 2. Eğer KN 12 kök 2 ise şimdi o beni biraz beklesin. Şöyle bir köşegen çizip size birkaç cümle kuracağım.
Evet. Karede köşegen açıortaydı. Deltoid'de de bu köşegen açıortaydı. Şimdi bu deltoidin açıortay olan köşegenimi nasıl ifade edeceğim? Şu şuna eşit. Deltoid ise o zaman şunlar da birbirine eşit. Zaten aslında şu üçgenle şu üçgenin birbirine eş olduğunu görmen lazım. Dolayısıyla E noktasının karenin köşegeni üzerinde veya bir başka deyişle bu deltoid ile kimin? Bu deltoid ile karenin köşegenlerinin, niye öyle yapıyorsun? Evet, kurtardım mı? Kurtardım. Güzel. Kare ile deltoidin köşegenlerinin bir tanesinin çakışık olduğunu söylüyorum. Diğeri de çakışıktır ama işime çok yaramayacak. O zaman aslında şunu söylemiş olduk. Neyi? Şu uzunluk da zaten şuna eşit. Burası 90. Yani aslında bu KBN üçgeni ikizkenar dik üçgen. Eğer KN 12 kök 2 ise o zaman şuralar 12, 12. Evet. Burada tamamsak yürüyeceğiz. Nasıl yürüyeceksin hoca? Şöyle bir şey yapacağım. Sana ihtiyacım var. Gel buraya. Evet, olur. Şuradan bir dik indiriyorum. Bakınız burası 12 idi. 45, 45, 90 üçgen olduğu için orası ikizkenar üçgendir. 6, 6. Neden ikizkenar üçgen? Çünkü burası 45 ise şu da 45. Yani şu da 6. O zaman bitirdik soruyu. Nerede bitirdik? Aha da şurada. Dikkat et, bu üçgenin dik kenar uzunlukları 6, 8. Hipotenüs kaç olacak? 10. 7'ye geldim. Bir kenarı 4 birim olan dikdörtgenden iki tanesini aşağıdaki gibi karenin kenarları üzerine yapıştırmışım. Peki. Şimdi şurası 4, burası 4. Okey. Başka bir veri var mı elimizde? Yok. Tamam. O zaman şunu söyleyeceğim. Şu kenar uzunluğunun kaç olduğunu bilmiyorum. Veya şuraya 4, şuraya A diyeyim. Yani uzun kenarın A artı 4 olduğunu, dolayısıyla şurasının A artı 4 olduğunu söylüyorum. Şurada da 90 var. Burada anlaştık. Şimdi DF uzunluğuna ulaşacağım. Neredesin? DF, evet, köşegen istiyor benden. Bakalım neler yapabiliriz. Şimdi burada Pisagor yazabilirsin. Yani yazacağım Pisagor şudur. A'nın karesi artı A artı 4'ün karesi eşittir 4 kök 13'ün karesi. Fakat diyorum ki acaba burada da bir özel üçgen var mıdır? Yani Pisagorsuz kurtarabilir miyiz? Hipotenüs uzunluğu kök 13 olan üçgeni hatırlayacak olursan şöyle bir üçgende o.
2, 3, kök 13. Fakat buradaki içini boyayayım. Buradaki üçgenin dik kenar uzunlukları arasında bakınız 4 birimlik fark var. O zaman 4 birimlik fark varsa bunun 4 katını almam lazım. Yani bunun 4 katını alırsam 2 çarpı 4 8. Bunun 4 katı 3 çarpı 4 12. Fark 4 oldu. O zaman bunun 4 katı da 4 kök 13. Çok güzel oturdu mu taşlar yerine? Evet. Demek ki A dediğim uzunluğun kaç birim olduğunu söylüyorum. 8. DF uzunluğu neresi? Henüz elimizde mevcut değil. Şunun yerine bir yazalım 12. Yani şurası da 12. Yani şurası da 12. O zaman burası da 4. Demek ki şu uzunluk kaç? 16. DF'ye nasıl ulaşacağım? Tabii ki gene bir Pisagor kurtaracak bizi. Evet, şimdi tam çizmeyi başardık. 12 var, 16 var aslında. Bunu çizmemize bile gerek yoktu. 12, 16 kaç üçgeni var diyorum? 20. Şu Pisagor'u yazmadım. Bu ikinci dereceden denklemle uğraşmak çok tatlı görünmedi gözüme. Yan tarafta 3 kağıt yaptım. O 3 kağıdı çakmasındır diye düşünüyorum. Geldim 8'e. ABCD kare AEFG dikdörtgen 21, 20, 13. Evet. Şimdi kenar uzunlukları çok tatlı değil ama 13 sana bir şeyler hatırlatıyor olmalı. Şunu yapacağım soruyu çözerken 3 kağıt yapacağım burada. Şuradan bir dik atıyorum buraya. Şimdi diyorum ki hipotenüs uzunluğu 13. Acaba diyorum bir özel üçgen olur mu? Olsa olsa 5, 12, 13'tür. Şansımı deniyorum. Diyorum ki şura 5, şura 12 olsa şu uzunluk 21'den 5 çıkardım. Geriye kaç kaldı? 16. 12, 16, 20. Taşlar yerine oturdu mu? Evet. O zaman çok güzel. Çok güzel. Yani şuraya 16 demişim. O zaman şuraya 12 demişim. Karenin bir kenar uzunluğu 21 kaldı buraya 9. AEFG yani mavi dikdörtgenin alanı isteniyor benden. Ne diyeceğim ona? 9 çarpı 16. Yani kaç olacak o da? 144. Güzel. Testi noktalamışız. Kare test 1 biter. Az sonra kare test 2'de görüşmek üzere. Kendine iyi bakasın. İyi çalışmalar diliyorum.